Beyzbolun Sultanları.
Felsefe Derneği'nin olağan haftalık toplantısı başlamak üzeredir. Kalkın ve oturun. İlk sözü Kirpi'ye veriyorum.
Başkanım, bu kuruluşun ismini Sokrat Derneği'ne çevirmemiz için bir öneri sunmak istiyorum.
Hmm.
Aa, itirazım var. Tüm zamanların en büyük filozofu Frederick W. Nietzsche'nin sadık destekçisi olarak...
Ya evet, Bay Nietzsche.
Ve büyük kitabı Domuz ve Süper Domuz'un sadık destekçisi olarak...
Tamam, devam et.
Bu ortamda Sokrat sözcüğünün kullanılmasını şey buluyorum. Aradığım kelime neydi? Neydi o kelime?
Kabul edilemez olabilir mi?
İmkansız.
Kayda alındı Bayan Domuz. Bay Ok.
Tek elin el çırpma sesi nedir?
Duyulmaz.
Aa, mantık dışı.
Bir insanın normalde sormayacağı bir soru.
Eğer sol elin sesi yüksek çıkarsa sağ elin sesi nasıl olur acaba?
Samanlıkta şiirsel çalışma mı yapıyorsun? Şiir seviyorsan bir de beyzbolu denemelisin.
Beyzbol nedir?
Tüm zamanların en iyi oyunu. Uzun bir kuyrukta sıra beklemek, öğle güneşi altında sahayı seyretmek, hastalanıncaya kadar sandviç yemek, arka sıradaki adamın elindeki gazozu ensenden içeri dökmesi, süngerden yapılmış koca bir parmağa servet ödemek, İnsan cinsinin moral çöküntüsüne bir kişinin felsefi açıdan karşı çıkması filan gibi şeyler.
Ne?
Bir top atılır, sopa sallanır ve topa vurulur. Top da havaya uçar gider.
Topa bir sopayla vurup saha etrafında mı koşuyorsun?
Evet, onun gibi.
Ha, ben pek anlamadım.
Hadi boş ver o. Yaşamda her şeyi anlamana gerek yok.
Bence vaktin tümüyle boşa harcanması.
Çok aptalca bir oyun.
Kesinlikle ben olsam asla oynamam.
Durun. Süngerden parmak ha?
Gidelim.
Pekala dinleyin. Bunun adı Makine Marty. Yaşamış en iyi atıcı, vurucu ve yakalayıcıydı. Her şeyi onu seyrederek öğrendim. Siz de benden öğreneceksiniz, tamam mı? Aa, neden Hindistan cevizi oyunu oynamıyoruz?
Harika bir oyun.
Peki oyun bitince topu yiyebilir miyiz?
Güzel soru.
Aha, bundan hoşlanmadım.
Ha, ama bunu Hindistan ceviziyle oynayamazsın.
Ha, söylesene nasılım?
Diğerlerinden kötü değilsin. Sorun da burada zaten. Affedersiniz Bayan Beyzbol ama nasıl kazanabilirim? Önce ulusal marşımızı söylemeliyiz. Söyle, görüyor musun?
Bu ulusal marş değil ki.
Değil mi?
Hayır.
Peki nasıl?
Benim adam cennettir. Parlamak ve yansımak. Güneşli bir gün gibi. Benim Adam cenneti.
Harikaydı, gerçekten çok güzel söyledin.
Harikaydı değil mi? Ben nefis söyledim canım.
Tamam, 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 tamam anladım.
Nasıl kazanırım?
Önemli olan kazanmak ya da kaybetmek değil, sadece oynamak.
Elbette ama nasıl kazanırım?
Önce başlaman gerek. Yakala.
Geliyorum.
Bana yer olduğunu sanmam.
Elbette sana da yer var.
Marjorie'nin sırası. Gel bakalım.
Hadi Wendell, önce sen.
Ben gelsem.
Korkuyorum. Ya top kafama çarparsa ne olur? Zaten ben koşamam, beceremem.
Kaygılanma tatlım, becerebilirsin, koşabilirsin.
Zaten zar zor yürüyorum. Ben koşamam ki, yapamam.
Wendell, yapabilirsin.
Yapamam, ben yapamam.
Aa, ver şunu bana.
Korkma, çok yavaş atacağım. Bak, hiç zor değil. Ben topu atınca sen sopanı salla ve topa vur. Tamam mı?
Evet, tamam.
Aptal gibi görünmeye aldırma. Sadece bir oyun.
Daha kazanmadım mı?
Prenses, eğer sopanı sallamazsan o topa asla vuramazsın.
Evet, tamam, anladım.
Bazıları bu oyunu kesinlikle beceremiyor.
Kazandım. Evet, kazandım, kazandım.
Tamam, yer değiştir. Herkes bir ileriye.
Yer değiştirdin de ne demek? Maç bitti.
Daha değil. Senin sıran geçti. Şimdi arka sahada oynayacaksın.
Bu ne salakça bir oyun böyle. Gerçek oyun dediğin kazanan kazanınca biter.
Patlamış mısır, fıstık. Sıcak sıcak alıp yiyin.
Koş.
Ne, nereye?
Tamam tamam, tuttum tuttum. Gene kazandım.
Aferin sana.
Çok güzel.
Ama ben burada bütün enerjimi boşa harcıyorum.
Ne yaptın sen? Sayıyı onlara verdin.
Maçı kazandım, maçı kazandım.
Soğuk meşrubat, gazozlar enfes.
Yer değiştir. Bu sayıyı ona verdiğine inanamıyorum. Sadece bir oyun olsa da gayret etmelisin.
Yine kazandım, yine kazandım.
Daha maç bitmeden kazandım havalarını kes artık.
Mızıkçı, mızıkçı. Sen bir mızıkçısın.
Ay ben topu atamam ki. Yani böyle mi yoksa şöyle mi atacağım? Peki diğer kolumu ne yapacağım?
Ee, şey, aynı anda birkaç güç oluşuyor. Statik mekanik, merkez kaç kuvveti, bazı trigonometri formülleri. Ters döngü ve barometrik basınç. Oldukça karmaşık bir fizik problemi.
Böylece top tam hedefe hızlıca ilerler. Anladın mı?
Aa, hayır.
Aferin.
Yanımda kal.
İstediğiniz kadar çene çalın koca adamlar ama eninde sonunda topu atmanız gerekiyor. Mike hayatının vuruşunu yapacak.
İlk ıska.
Huhu, ıskaladı New York'un gururu. İyi atıştı Wendell, harika.
Uu, evet, bu işi oldukça çabuk kaptım değil mi? Uu.
Hey ıskacı, ıskacı ne o yoksa sopa mı delik? Aferin Wendell, harikaydı.
İkinci ıska.
Buna nasıl ıska dersin? Faullü atıştı. Yerinden atmadı. Sanki uzaydaydı. O atışı astronotlar bile vuramazdı.
O kadar sallama. Sadece sopayı sallayıp topa vuracaktın, unuttun mu? İşini bitirin.
Sosisli sandviç, el yakan damak şaklatan sandviçler. Sıcak sıcak alın yiyin beyler.
Topu ileri doğru dümdüz ve yavaşça at. Değişik bir atış beklerken sen basit olanı yap. O kadar şaşıracak ki şaşı olup burnunun üstüne düşecek.
Oo, bu çok şık.
Bir daha dene de gör bakalım ne olacak.
Yavaşça at.
Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Oyalanmayı kesin. Topa vuramayacağımı mı sanıyorsunuz?
Tamam, ıska. Oyundan çıktı. Atın onu dışarı, hemen ikinci lige postalayın.
Olmaz.
Faulle atıştı zaten. O yüzden hala oyundasın. Bir şansın daha var. Ada kuralları böyle.
Biraz insaf edin. O fil topu yakalamakla kalmadı, yuttu.
Hey, bu sadece bir oyun.
Bir oyun mu? Bir oyun ha? Beyzbol sadece bir oyun değildir. Oyunun ta kendidir.
Ha, o zaman oyunu oyna.
Oyun neymiş size gösteririm. Hadi bakalım şişko, en iyi atışını yap ve yerine otur. Bu sefer topun uzaya gidecek.
Eh, başkanlık kirpiye söz verdi.
Efendim, bence bu çok e, sıkıcı.
Felsefi açıdan yaklaşınca. Hadi oynayalım. Domuz.
Oyunlara bayılırım.
Ah, sersem keçi. Yolumdan çekil. Oh. Şapşal domuz, kımılda. Çekil oradan, şapşal kirpi. Bu da ne böyle? Ada kuralı mı?
Hey, sen neler karıştırıyorsun? Ah, bu sadece bir oyun ve ben kazandım. Aa,
Benim artık New York'a dönme vaktim gelmiş. Orada gökyüzünü tutabilirsin. Bir sürü insan vardır ve beyzbol, beyzboldur. Bak, topa vurmak kolaydır Wendell. Hazır mısın?
Oo, emin değilim. Bu sopa çok ağır. Sanki halter kaldırıyormuş gibi hissediyorum.
Tamam, ben söyleyince sen sopayı salla yeter. Şimdi!
Ay sence değerli bir şey kırmış mıyımdır?
Hayır, o paramparça olan zavallı gururumun sesiydi.
Life's a helicopter, nowhere to stand. Up and down, in and out, where do I land? Life's an ornithopter, Michelangelo, try and make it go. Whoa! Life's an ornithopter, Michelangelo. Whee! Flip and flap, flap and fly, try and make it go. Oh, no! Life's a